Sadece orada dişi gördüm sadece. Onun dışında bir şey yok. Ee, yürüdükçe gaz var şu an cebimde. Yürüyorum bol bol. Onun dışında başka bir şeyim yok Allah'a şükür.
Nakil gerektiren organ yetmezliği tüm dünyada bir sorun. Yani ülkemizde de bir sorun. Ee, yaklaşık otuz bin nakil bekleyen, yıllara göre değişmekle birlikte nakil bekleyen hasta var. Ve her sene yüzde yirmi oranında buna eklenmekte. Ancak bunların yüzde onunu biz nakil yapabilmekteyiz. Beklerken ne oluyor hastalarımıza? Karaciğer nakli için yüzde sekiz ile onu, böbrek nakli için ortalama yüzde onu bekleme listesindeyken vefat etmekte. En fazla yapılan böbrek nakli. üç bin sekiz yüz civarı böbrek nakli yapılıyor yılda. Şimdi tabii ülkemizdeki sıkıntı şu, tüm dünyada kadavradan nakiller fazlayken ülkemizde yüzde seksen oranında biz canlıdan nakil yapıyoruz. Dolayısıyla bizim asıl amacımız, dile getirmek istediğimiz kadavradan nakil sayısını arttırmak. Yaklaşık iki bin dört yüz civarı beyin ölümü tespit ediyoruz. Bunun da yıllara göre yine değişmekle birlikte yüzde on beş yirmisi ancak hasta yakınları bağış yapmakta. Bu oranı arttırmamız lazım. Asıl vurgulamamız gereken şey bu. Nakil olmasalardı ne olacaktı? Ya işte dediğim gibi beklerken yüzde onu vefat edecekti. Böbrek nakil, böbrek hastaları biraz şanslı. Onlar çünkü diyalize girebiliyorlar. Diyaliz şansları var. Ama karaciğer bekleme listesinde olanların onların öyle bir şansı yok. Nakil olmazlarsa belli bir süre içinde onlar vefat edecekler. Vatandaşlarımızı, insanlarımızı organlarını bağışlamalarını istiyoruz. Biz beyin ölümü olmuş hastaların ailelerine de aynı şeyi sesleniyoruz.
Bizim rahatsızlığımız doğuştan konjenital, e, anne karnında olan bir şey. E, akabinde tedavilerle, e, ameliyatlarla bu süreye kadar on sekiz yaşına kadar geldi. Sonrasında nakil kararı alındı. E, benim de uyuyordu, babasının da uyuyordu ama e, babası kalp krizi geçirdiği için ben vermek zorunda kaldım.
Allah'a şükür nakil olduk. Kurtulduk bazı zorluklardan, diyalizdir vesaireden. Onun dışında bir problemim yok. Bundan sonracıma anneme hayırlı bir evlat, sonra işimde gücümde bir insan olmak istiyorum. Allah'ın izniyle tam sağlığıma kavuşunca da her şeyi istediğim gibi yapacağım. <sighs> Hayalim iyi bir meslek sahibi olmak ilk önce. Şey çok zorlu bir süreçti hani hem psikolojik olarak hem bedensel olarak hem ruhsal olarak. Hani iyileştiğim gibi hissettiğim için hem kendi açımdan mutluyum hem de ailem açısından mutluyum. Onlarla gülüp eğlenebiliyorum rahatça. Hep bir geride geri planda kalıyorduk. Artık öyle bir sorunumuz kalmadı.
Hepsinden Allah razı olsun.
Muhteşem insanlar, muhteşem insanlar, ekip güzel, hocalarımız muhteşem insanlar.
<laughs> Evet, muhteşem insanlar.
Kendi evlatlarını kendi evlatlarından daha üstün tuttular oğlumu. E, hakları ödenmez. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani, hakları ödenmez. Ekip muhteşem. Tek böbrekle de yaşanabiliyor. Verdim ben. Üçüncü gün hani tekmiş çiftmiş diyerekten bir sorun e, algılamıyor vücut zaten. E, ona hayat veriyorsun. Ben oğluma diyorum ki sen iki Mart'ta doğdun tekrar. E, herkesi en yakınına organ bağışı için davet ediyorum, çağrıda bulunuyorum.
Ben de aynı şekilde bağışlasınlar. Hani bir insana nefes, umut olabilmek için yapsınlar yani.